Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir arpa şehriye salatası yapacağız. Dilerseniz hemen malzeme listemize geçelim. Yarım paket arpa şehriyeyi tuzlu yağlı suda kaynatıp hemen soğutuyorum, birbirine yapışmaması için. Diğer malzemelerim dört beş kornişon turşu, haşlanmış mısır, dereotu, taze soğan, kırmızı közlenmiş biber, maydanoz, sumak, zeytinyağı, limon, tuz, karabiber ve pul biber. Hemen karıştırmaya geçelim. Tüm malzemelerimizi derin ve geniş bir kaba alıp karıştırıyoruz. Çok fresh, çok lezzetli bir salata. Beş çaylarınızın yanına, ikramlıklarınızın yanına çok yakışacaktır. E, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İzleyenler hemen denemeli. Videolarımın altına bırakacağınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Instagram'da beni takip etmek isteyenler varsa et Gözdenin Lezzetleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.